Çekil.
Ceva, Ceva, bak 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 çiçeği kes la ha. Çikolata da şerefimiz ha. Bana bak, sütün fındığa duyduğu an böyle var ya kaptım getirdim Ceva. Sen ve ben aga. Birbirimize yeniden doysak ya böyle. Sen fındık ol, ben süt. Ceva, sensiz beni alt pazarında pazarlayacaklardı kardeşim ya. Orada midilli ne kadar rağbet görüyor biliyor musun? Yap! Sakın Milo, sakın! Tamam mı? Bu çuvaldaki un Ceva'nın geleceği kardeşim. Adam yarışmaya katılıp kıtır yapacak ya. Yaptığı üründen de pay alacak abicim. İnanmıyorum. Al bak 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 bak. Yalanım varsa var ya aga. Tasa böyle ters oturayım ha. Ceva kurtardım onu kardeşim ya. Muah! Kardeş miyiz artık gene?
Senin ununu eler, eleğine asarım. Bana bak lan. Koyu kumpanyaya benim fikrimi niye veriyorsun cıncık ağızlı? Senin yolunu yöntemini yırtarım lan. Get out here! Get out!
Ekranı kes kardeşim bak. Canlı yayına can katalım aga.
Ulvi seni canlı canlı pilava katarım oğlum. Bu ne kalık ya?
Lan denişik gavur. Sen ne zaman sünnet oldun ki bu elbise hala oluyor sana?
T orta işte oldum Hafize nine. Ortaokuldan beri aynı batlardayım valla. Sakal çıkınca da tamam mı? Dedim ki kendi kendime daha artık fazla büyümeyeyim yani. Hacı abla, bizim belediye şöyle mikrofon takalım ya. Ceva benim kardeşim ya. Ona girerse bana da girer hacı.
Şşt, senin bıngıldağında davet veririm ha Ulvi.
Ömür abi, sen çok yaşa. Canım feda olsun sana. Ömür abi, sen çok yaşa. Şimdi Hacı abla, şöyle bir şey var tamam mı? Ben otu buldum, Ceva peyniri buldu. Zaten kıtır da vardı, oldu bitti.
Faydasız. Damatlığımın başına bir şey gelmesin demedim mi ben sana?
Ya babacığım ne yapacağım bu yaştan sonra? Şşt, bana bak. Yoksa Muti'yi boşayıp da üvey mama mı getireceğim başımıza ya?
Anam, o zaman biz Ceva ile üvey kardeş mi olacağız? Hani düz kardeşlik?
Ulvi sus. Kırıştırırım düzünü düzlemini ha. Allah'ım ya Rabbim ya. Seçim arifesinde rezil edecek beni ya. Şeytan diyor al bunu gönder yurt dışına orada rağbet görsün.
Ceva, benim Romanya'da akrabalarım var aga tamam mı? Bunu oraya gönderelim. Orada Türk işlere kulalık yapsın.
Allah'ım gör ya. Gör Allah'ım ya.
Efendim, lütfen. Çaya batırılmış kıtır bizim en geleneksel damak zevkimizdir. Bugün neye neyi batırsak canımız yanmaz ki sevgili fakir halkım. Hele ki böylesine güzel bir kıtırı bir çaya batırınca. Kendi icadım oldu diye söylemiyorum. Eğer ki burada beleş yemek yiyip bana oy vermezseniz Allah belamı versin, topunuzun vatandaşlık numarasını tuvalet duvarına yazar, altına da ara beni, boya beni diye eklerim.
Senin var ya düşünü, düstürünü yırtarım ha. Ne faydalanıyorsun elin hizmetinden be?
Ceva, Bilal'e zarar veriyordum ya. Kızları kandırıyordum. Adım Yusuf dedim kızlara.
Oğlum Ulvi.
Heh.
Ha bu vatandaşlık numarana gir de bize oradan bir oy çak hadi bakayım.
Ver yeğenim ver.
Al abi.
Nasıl makine lan bu?
Abi kıracaksın ya.
Şimdi
Dursanıza oğlum
Ya kaç para bu biliyor musun?
ağzına bunu yeterlerini yırtarım ya.
Ya abi ya.
Yine giriyorsun.
Vatandaşlık numaramı bilmiyorum. Bir dakika dur. Lise numarama gireceğim.
Olur mu ya?
Ayakkabı numaranı gir istersen. Geri zekalı sebepsiz Ulvi. Seni var ya ağzını burnunu yırtarım ha. Hadi bakayım o zaman git sen de okula.
Kusura bakma abi.
Hadi canım benim.
Eyvallah yeğenim ya sağ ol. Bana bak. Şşt. Yalnız başına dikkat et ha. Zekayı ona sarıyor. Durup dururken şimdi dayımayı olma.
Lan! Ne diyorsun sen? Ha? Ne diyorsun ha?
Ne diyorsun oğlum?
Ne diyorsun lan? Bağırma lan bağırma!
Ne diyorsun lan?
Abi! Şşt! Vallahi yırtarım okulunuzu başınızı.
Abi kocaman adamın dediğine bak.
Kocaman hadi git okula. Lan!
Ne dedim ya?
Oğlum sen nasıl bir insansın ya? Oğlum sen nasıl bir insansın? Sen ne diyorsun ya? Oğlum biraz toparla kendini ya. Aklın fikrin nerede senin?
Sanki ben çıkıyorum dedim.
Sevgili Boyacıköy ahalisi, çaya bir şey bandırmaya son. Ben sizlerin yerinize bandırırım. Size sadece ağzınızı ayırmak kalıyor. Mutluluk bir tık...
Ne oluyor be? Yok öyle çekilmek falan. Allah Allah. Zalimin bankonotu varsa sevenin de metodu var. Açın Kudüs'e telefonu. Ha? Hafize sen de git benim telefon defterimi getir. Şu gazetedeki arkadaşlara telefon edeyim. Muazzez sen de çamaşırları topla. Bu çocuklar buraya kadar getirdiler işi. Onlara yardım etmek lazım ya.
Dedeciğim senin meshini yerim ya. Senin üç kere ağzına, üç kere burnuna abdest olurum ya.
Helal olsun Nadir dede ya. Var ya şu iş bir olsun. Seni mektebe götüreceğiz ha.
Kararır günüm dramların gölgesinde. Yokluğun gözlerime musibet olur. Bedenim hayatının gölgesinde tutkuların kurşunlarına isabet olur.
Alkış! Ben de bir şeyler Söylemek istiyorum. Portakal soyulur mu? Tadına doyulur mu? Portakal soyulur mu? Tadına doyulur mu? Şu köpek dolmuşa binmezse Cevahir kırılır mı? Al bunu alamaz mısın? Ne yapıyorsun ya?
Araya frekans karıştı, kusura bakmayınız. Devam ediyorum.